Dervişin biri gezerken ayaksız bir tilki gördü. Hayrete düştü. Nasıl yaşar bu hayvan? Ne yer ne içer diyerek Allah'ın lütfuna hayran oldu. Derken bir aslan çıka geldi. Ağzında çakal taşıyordu. Görkemli ve korkunç hayvan avının bir kısmını yedi, doyunca kalanını bırakıp gitti. Tilki artığa doğru sürünerek yaklaştı ve afiyetle yiyip karnını doyurdu. Tilkinin yiyeceğinin ayağına geldiğini gören derviş kendi kendine, bir tilkinin rızkını ayağına gönderen Allah benimkini neden göndermesin diyerek çalışmasına gerek olmadığını, bir köşeye çekilip oturabileceğini düşündü ve ekledi. Allah nasip etmezse aslan bile gücüne güvenerek yiyecek bulamaz. Düşündüğü gibi yaptı. Rızkım Allah'ın görünmeyen hazinesinden gelir. Gayret etmem gerekmiyor diyerek beklemeye başladı. Bekledi, bekledi. Ne gelen var, ne giden. Günler geçip gitti, derviş zayıfladı, eridi, bir deri bir kemik kaldı. Güçsüz ve bitkin bir haldeyken bulunduğu mescidin mihrabından bir ses duydu. Ey tembel adam diyordu ses. Kendini ayaksız bir tilkiye benzeterek neden miskin miskin oturuyorsun? Kalk, yırtıcı aslan ol. Başkasının artığına göz dikmeyi bırak. Sana yakışan artık yemek değil, artık bırakmaktır. Gücüyle aslan gibi olan başkasından yiyecek bekler mi? Hadi kalk, kolları sıva, çalış ve rızkını kazan. Hem kendin ye hem muhtaçlara yedir.